Merhabalar dostlar. Bugün Warband'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşım Lokal var. Nasıl gidiyor Lokal?
Evet. İyi.
Bunları yenebilir miyiz?
Zor. Şeye bas. Backspace bas bakayım bir.
Backspace.
Şey silme tuşu.
Ha doğru.
Konumları görelim bir. Tamam geliyorlar. Shift'e bas bir zoom at. Görelim yerlerini. Piyaden var mı?
Piyadem var. Şunlar piyade.
Bir sen bir hafiften ileri gitsene, göremiyorum şu an tam.
Ya okçu genelde. 4 tanesi okçu şu an.
Tamam, hafif ileri git.
Yok, bunlar deneyimli ya.
Hmm,
Biraz sıkıntı çıkarabilir.
bence geri çekil.
Askerlerimle birlikte mi savaşsam yoksa atla mı?
Askerlerle savaşmazsan alamazsın zaten.
Atla birlikte mi savaşsam?
Aynen zaten öyle yapacaksın. Şimdi git ileri. Kes, piyade kes.
Kemankeşlerim var.
Sen
Aynen tamam.
piyade tokatlasan azıcık. Güzel. Çok güzel. O zırhları almazsan var ya çok büyük başına bela olacak söyleyeyim. Ama ilk şu şeyleri kes. Noob olanları kes. Zırhı kötü olanları. Ondan sonra top kes şunu.
Hadi be. Helal. Kemankeşler çalışıyor.
<laughs> Uy. Var ya adamların zırhı da bayağı sağlam ha. Bak şu an o piyadeleri almasaydım mesela.
Harbiden ya.
Mesela bitmiştin şu an.
Aynen.
Tamam taba bas. Aa, dur bir tane daha var. Alırsın onu da. Ama çok bir şey çıkmayacak bence. Deniz yağmacısı ama. Çok şey çık.
Ama zırh falan gelirse çok güzel olur. Güzel bir zırhımız olursa.
Zırh geri. Aynen. Aynen geldi bile.
Oy, 40'lık bir zırh bence çok güzel. 34.
Aynen.
Cirit.
Bunların kılıçlarını da al bu arada.
Bunları alak alak alak. Bakalım 28. Yok mu?
Hepsini al, hepsini al direkt ya.
Benimki iyi ya. Okey'i bırakacağım.
Hepsini al direkt. Aynen. Hepsini al.
Tamam.
Sat ondan sonra şeye bas.
Botlara gerek yok.
Dur bu kalkanı kendine çekebilirsin mi? Bak bakayım.
Aynen. Bunu çekeyim kendime.
Hepsini al direkt sat sonra.
O bayağı iyi var lan bu arada. Bu ne? Sence nasıl?
Diğer dövüş oldu.
Tekerle baltalı.
Yok yok dandik olur.
Yok yok, satarız.
Kılıç devam.
Tamam. Güzel bir para gelir bu arada. Oo, 428 akçe seviye atladık.
Aynen. Şu an tahmini
Ne verelim?
tahmini olarak şu an mı? Şu an güce var ya.
3. Bence çevik.
Çevik çok gerekmiyor ama sen bilirsin. O da bir
Dur hemen o zaman güç verelim. Bir de karizma. Ne diyorsun?
karizmaya bence şu an gerek yok. Zaten bütçen kötü.
Zeka olabilir.
Zeka dediğin şu an kale fethetmeyeceğin için bence güce ver.
Güç tamam.
Zırhlı adamlar geliyor yani.
Vücut güçlü darbe bence.
Güçlü darbe aynen. Güçlü darbe. Bir tane de ona ver.
Vücut verdim.
Dur bekle bak.
Kalkan ya da atletizm verebiliriz buradan.
Kalkan. Kalkan.
Talimci de olabilir. Talimci.
Kalkan kalkan. Net bu arada.
Kalkan mı? Tamam.
İleride kale kuşatacaksın ya, o zaman lazım olacak.
Tek elli devam edeceğim ben zaten hep.
Aynen. Bir İstanbul'a git sat onu.
Şimdi İstanbul'a gidelim bir satalım. Pazar diyorum. Zırh.
Zırh. Sat hepsini, erzak al. CTRL'ye basacaksın.
Aa, dolu.
Oğlum o yerine geç.
Dolu dolu dolu. Satmıştım buraya. Öbür bölümde sattıydım ya.
Hah,
300 dolar çok temiz bu arada.
dolar değil akçe bu arada.
Ya ben dolara alışmışım da o yüzden. <laughs>
<laughs> Benim tahminim 1000 luk attı ama tam gelmedi.
Tamam tamam. Tahminini tuttu mu bakalım. Burası da dolu. Kunduracıya gidelim. Yok gelmedi kanka tahmini. Tam ne verirsen ver ya.
Tamam salla. Tamam çık.
Sattık mı biz?
Hadi erzak alacaktık. Ekmek al.
Erzak. Ekmek.
Ekmek al. Tamam. Bir tane ekmek şu an yeter. Bir de şu üstteki içecek al bir tane de.
Tahıllar ucuz mu? Tahıl alak bence.
Tahıllar aynen tahıl al. Ekmeği bırak, tahıl al. Tamam. Tamam tamam, hepsini alma.
Şöyle bence.
Hepsini alma. Şey al. İçecek al.
İçecek gerek yok ya oyunda.
Var var. O da aynı. Lazım.
Yok, içecek lazım değil bu arada.
Lazım. Ben öyle.
O bazı modlarda öyle mesela. Selçuklu'da öyle.
Bunda yok mu?
Yok, bunda yok. Gerek yok öbürü.
Tamam salla o zaman.
Silaha bak.
Silah alamayacaksın zaten de.
<laughs>
Silah şu an gerek yok ya.
Güzel ya. Aynen. Atımız kötü benim. Ve atım kötü. Onunla bir sıkıntı çekiyoruz. Şöyle bir kaydedelim. Nereye? Bence batıya doğru mu devam etsek, doğuya mı açılsak?
E,
Ya da Akdeniz ve şeylerle uğraşabiliriz. Karamanoğullarıyla uğraşabiliriz.
Karaman'la sen müttefiksin de o sıkıntı da olur. Şey vasallığa gireceğim ya, o sorun yaratır ileride de. Şey yapabilirsin, Anadolu'ya gelip yağmacı kesersin. Çapulcu falan.
Anadolu şeyleri çok güçlü ya.
Yok. İç taraflara geçip diyorum. Haydutlarından bahsetmiyorum.
Ha. O zaman tamam. Anadolu iyi ya. Anadolu'ya devam edelim o zaman.
Dur bir, dur bir, dur bir pause yap. Dur dur.
Tamam.
Bir gir bakalım bir. Şeye bak.
Ne?
Adını sen söyle. Aa gir, tıkla tıkla bir. Şu an girebiliyor muyuz acaba? Adım Osman Şah. Sonra bir sor. Ha, aynen aynen.
Yok, giremiyoruz.
Doğru.
Bence bunun görevlerini yapalım ilkin.
Aynen.
Ne diyeceğiz burada? Sizin adamlar.
Boş ver. Boş ver diyeceğim. Buradan yok ki. Bak en üstte var.
Ha, benim için bir göreviniz var mı?
Benim için.
Bana yardımcı edebileceğim bir durum var. Uzun Sigman adında kanunsuz bir adam. Ha. Seç. Bir köye gidiyoruz, orada kanunsuzu buluyoruz. Neymiş? Preveze. Nereymiş Preveze? Neyse. Devam edelim. Ya gidene kadar çapulcu avlarız en kötü. Kaçaklar varmış. Kaçakları halledemeyiz bu arada, değil mi? Şöyle gidelim yavaşça. Tamamdır. Selanik'e bir gidelim bence. Oradan bir adam toplayalım. 50 adam yeter.
Aynen.
50 adam güzel. Seviye atlayan var mı? Verelim. Bence Yeniçeri okçusu olabilir.
Okçu. Okçu.
Ben direkt okçu kasmak istiyorum full. Daha iyi olur. Kemankeş. 6 tane okçumuz var. Çok güzel bence. Gayet temiz. Lan.
Aynen.
Neyse dur. Devam edelim buradan.
Dur, bence moral düşürüyor.
Moral mi düşüyor? Düşmez ya o kadar. Ordu sayımız az çünkü. Bakayım. Bak gördün mü? Ordu sayımız az olduğu için o kadar düşmez. O kadar geçeyim yani hiç düşmez. Preveze'ye gidelim.
Sen şu an nereye doğru gidiyorsun?
Ya amına.
<laughs>
<laughs> Çapulcu almıştım.
Çapulcu çapulcu. Neyse tamam. Oraya gidip ne yapacaksın? Yağma mı yapacaksın?
Prevezen. Şimdi köy merkezine gidelim. Kızgın suratlı bir tane şey varmış bebe. Onu bulalım hemen. Arka taraflarda oluyor genelde binanın böyle. Saklanıyor. Şuralarda falan oluyor.
Ne yapacaksın ki onu? Ne yapacaksın onu?
Ya onunla dövüşeceğiz. Onu bulacağız.
Dövüşüp eline ne geçiyor ki?
Ya onu öldüreceğiz. Kanunsuz işte. Kanunsuz şekilde birisini öldürmüş.
Ha.
Onun gibi düşün. Aa, buldum.
Sen niye sadece oraya bakıyorsun ki oğlum? Git oraya aynen. Git. Odur ya.
O kılıcı var, kılıcı.
Oo.
Seni bir keseyim Bizans köpeği.
Ne istiyorsun? Uzun Sigmar isminde bir katili arıyorum. Sen bu eşkale uyuyorsun.
Bas.
Anlamadım bayım. Ben kimseyi öldürmedim. Sanırım beni biriyle karıştırıyorsun. Oyuncu seni.
Bu net bu ya. Bu.
O halde kılıcını indir. Eğer masumsan korkakça bir şeyin yok demektir.
Tamam, okudum ben. Hikayeni soracağız, doğrulacağız diyor. Bekle.
Hiçbir yere gitmiyorum dostum.
Evet.
Bugün dövüşmek zorunda kalacağız.
Para için değil, adaleti sağlamak için geldim de.
Öf it herif.
Ee?
Ha.
Ha, burada mı savaşıyor? Oy.
Vur.
Bir atına çıksan oğlum, ne yapıyorsun?
Erkekçe dövüşmem lazım.
Oy.
Ve Fatih Sultan Mehmet'in adaletini sağladık. Şimdi gidebiliriz sultanımıza. Sultanımız yine İstanbul'da galiba. Aynen, İstanbul'a doğru gidiyoruz.
Oy. Bayağı geriye düşmüşsün.
Aa, buldum çapulcu, bunu da katlet. Çapulcu katletmek istemiyorum aslında, biliyor musun? Böyle önemli çapulcular, kaçaklar filan. Onlar bayağı iyi veriyor. Çapulcu vermiyor ama az gruplar olduğu için can sıkıyor.
Aynen.
Mesela şu cıpla öldürsem ne geçecek elime, <laughs> anlatabildim mi?
Gelmişler esirleri üretiyorlar. Terbiyesizler. Bu arada esir alan. Esir adam geçerse eline, ileride kale olursa o esirlerle koruruz.
Esiri arttıracağız o zaman, hiç yok bizde. Karakterden seviye atladığımızda.
Tamam.
Grubumuz güzel ya, baksana.
Acemi olan çok taba bas. Al hepsini satarız.
Al ya, aynen. Şöyle. Devam ki.
Ordunu aldım yapma bu arada.
Burası neymiş? Köstendili köyü. Buradan bir aldım.
Ben alım yapma dedim ama sen bilirsin gene, tamam.
21.
Tamam, yeter bu kadar. Seni... Oğlum.
Ya olur öyle şeyler, dur.
Kervan var. Aa, kervan var. Kervan var. Ben mi yanlış görüyorum?
Nerede nerede nerede?
Ha yo, önündeki, pardon, tamam, farklı bir şeymiş.
Kaçakları alalım mı? Alabilir miyiz? Alırız lan.
Boş ver. Boş ver bence ama.
Ne kaçakları ki onlar?
Boş ver boş ver. Tamam.
Kapıkulu sipahi.
Hadi gir. Hadi gir.
Yok yok, devam devam devam. Ya heşler şimdi kanka ya.
Alırız şimdi. Bu ilk şeyi geçmen lazım.
Tamam, okçular var, okçular.
Dereyi geçmen lazım.
Yok, onlar gelecek bize, atlı onlar.
Aha.
Atlıysa ben o zaman yerde kapışacağım. Yok.
Niye oğlum? Atlıysa atla kapışacaksın.
Atlı.
Sen ileri gidip keseceksin onları. Gene aynı taktik. Gene aynı.
Kanka adamların mızrağı var ya.
Aynı aynı hiçbir şey değişmedi.
Dur arkalarını dön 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 dön. Bak ben buradayım beyler. Yok yok, bunlar çok iyi.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Bunlar hızlı savuruyor. Bunlar hızlı savuruyor.
Atlarını al, atlarını al. Atlarını al.
Atlar <laughs> zırhlı oğlum, benim kılıcım darbe mi yer?
Oo, çok büyük taşa çarptın o zaman.
Ben sana dedim kanka.
Geri çekil, geri çekil ya. Boş ver, geri çekil. Geri çekil. O, burada değil, uzak.
Ben sana dedim ya.
Devam et.
4 ölü verdik.
Aa, öyle yapmayacağım. Neredesin? Selanik. Tamam. Tamam.
Görevi yapmadık değil mi? Aynen.
Neyse biz gidelim o zaman şeyle TP ile. TP ile gidelim. Boşuna zaman geçmesin ya.
TP'lemeyecek.
TP ile gidelim.
Tamam. Hızlıca şuradan hemen bulalım. Köy merkezine gir. Tut. <laughs>
Sağ ambarının orada.
Ben o yüzden full kayıt alıyorum ya. Esire mi bastım yoksa orada ayrıl var mıydı?
Şey birkaç kişiyi salıyorsun. Buradan sonra teslim olmuş gibi oluyor.
Ben ayrıl var sandım, direkt en alta bastım.
Sonra kaçıyorsun. <laughs>
Ya gel şuraya ya. Üf. Leşini sardım seni.
Oy.
Vur. Bak kaçıyor, gördün mü? Hemen direkt uçalım. Neredeydik en son? Şuradaydık. Devam o zaman. Kaydet. Fatih Sultan Mehmet. Peki. Verdiğiniz görev hakkında. Ben saklanırken bunun cezasını verdim. Para kirli efendim, kabul edemem. Kabul ederdim ama.
Hayır. Ya
Oğlum ilişkimiz ilerledi. Onun için yaptık biz.
kaç oldu ki?
2.
Kaç oldu?
Dur bir tane daha görev var mı soralım. İstanbul şehrinin de orada olduğunu biliyorsundur. Herhalde neredeyse vergi. Aa! En sevdiğim görev. İzle.
Vergi. Vergi toplama.
Vergiyi vermeyeceğim. İzle.
Al.
Altta mı? Nerede?
Ha, bak aha.
Vergiyi vermesek ne olur? Vermiyor ha.
Hayır hayır hayır.
Ne diyeyim?
Görmezden gel.
Neden? Ne dedik, ben okumadım.
Fatih Sultan yarıya niye düşürüyorsun oğlum? Aynı devam.
Aynen. Bak 11 lira ne ya? Birisi 112 lira verirken. Ha, onlar zengin kısım galiba.
Hı. Hı hı.
13 akçe, 58, 130, 134, işte 26. 7 akçe ne ya? Oy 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 oy.
Hadi be.
Bunu vermeyek bence. Ne diyorsun? 2 akçe ne ha? Dilenciye mi veriyorsun?
Vermemek saçma. Ya az önce ilişkim ilişkim yürüsün dedim.
Vermeyek bence. Vermesek 4000 falan oluyor galiba vergi. 4000'e var ya. Ordu dizeriz bu arada. Rahat diyorum sana.
Ya ilk de vermeyelim şey diyorsun pardon. Uzun Sigmar avlarken ilişkim yürüsün diyorsun.
Ama çok mu düşüyor?
Şimdi
O da önemli.
herhalde öyledir yani. Sonuçta adam parasını alıyor.
Çok düşüyordur ha. Verelim ya. Oho.
Aynen. Ver ver. Nerede o? Kaleye git.
Aynen.
Ha yo bu.
Beyazıt'la birlikte orada. Yine karşılaştık Osman Paşa. Şey diyor. 5'e çıktı. Kaç para verdi bize? 1300 dinar verdi lan, çok iyi.
Bin.
O da iyiydi.
Dur dur hayır, hayır. Şey yap.
Bir daha mı görevi var mı? Sayfa.
Aynen.
Tamam. Kaç dakika olmuştur video ya?
Dur.
Ferah bölgesine Tatar İsmail Bey'in bir mektubunu ver, eğer oraya yolun düşerse bunu. Ne diyorsun?
Bence olur. Perekop şey uzak mı ki? Trabzon taraflarında herhalde.
Gider miyiz ya? Zaten Anadolu'ya gitmeyeceğiz mi? Yolumuzun üstü.
Ama galiba dedim.
Veririz.
Bak bakayım ben.
Ben senin
<laughs>
kanka. <laughs> Bayağı Anadolu'ymuş. Bayağı Anadolu kanka.
Ne dedim sana? Belki dedim ben.
Bir savaş da yapalım da sonra videoyu bitiririz.
Bak.
<laughs> Dal.
Aa.
Haydutlara dal. Toparladım birliği maşallah.
Gelin la buraya. Hepinizi öldürürüm valla. Dur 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 dur.
Dizil. Şeye bas. Sil tuşuna bas.
Oğlum ne oluyor ya?
Silme tuşuna bas.
Dağılın.
Sürme tuşuna bassana silme. Tamam. Dal. Önden piyade kes. Go go go. Bas.
Ya Allah.
Oy. Şimdi düştün değil mi? 5 kaç tane attı?
Şey arkadan sence şey çalsın mı?
Sen buradan uzaklaş.
Açayım müzikleri.
Yok yok. Uy, tam kelleden aldın ha.
Açmaya gerek yok. Harbiden.
Onu sal, onu sal, onu sal. Senin birliklere yürüyorlar.
Benim birlik güzel şu an. Zaten okçu kanka.
İyi. Dal ona. Dal dal dal.
Ölmedi bir türlü ya. Gel. Çok güzel.
E, canı azaldı ama. Ya heh, sonunda ya. Lan,
Tamam düştü. Başka şunlar var. Çok güzel indirdim. Çok güzel. Kaç şehidimiz var? 3.
çok az.
Tamam. Kaç kişi var? 2 kişi kalmış. Bizim okçular halleder ya. Hücumu verelim. Durdur onu. Helal. Onu da durdur. Geliyor. Vuramadım. Neyse aldılar. Helal.
Al hepsini.
40. Bunu alınır mı aslında? Bunu taksak. Dur bak. Bir değişiklik olur. Bunu takalım.
Yok yok. Bozkır daha iyi gibi.
Neyse kuzeyli mi alsak? Kuzeyli al ya, bu daha iyi. Direnç 1. Direnç 6. 8.
Tamam. Çok güzel. Kemankeş verdim. Okçu yaptım. Güzel bir sayımız oldu. Videonun da sonuna gelelim ya. Değil mi?
Hı hı.
Dostlar, abone ve like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.